Günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyi sayılırım. T Y T Sosyal'e geldim. Şu konuyu konuşalım. Size yardımcı olabilirsem. Şimdiden ne mutlu bana. Evet. Kesinlikle yapmanız gereken iki şey var. İki tane defteriniz olması gerekiyor. Bir tanesi yapamadığınız, bilmediğiniz kavramlar için not defteri. Ee, bir tanesi de yapamadığınız sorular, boş bıraktığınız sorular için soru defteri. Yani sosyalde gerçekten sizi bunlar yapıyor. Çünkü çok fazla kavram var, kavram var ve bir süre sonra kavramların tekrar ettiğini fark ediyorsunuz zaten. Dinde sordukları kavram sayısı hani on elin parmağını <laughs> geçmez. Ee, ya da felsefede sorduğu kavramlar çok fazla var evet, ama bir süre sonra tekrar ettiğini zaten görüyorsunuz. Çok fazla sosyal çözüyorsanız eğer. Ben on ikinci sınıfta falan böyle iki günde bir, üç günde bir falan sosyal çözmeye dikkat ediyordum. M S Ü'de çok iyi yapmıştım. M S Ü'de iyi yaptıktan sonra e, sosyal çalışmayı bırakmıştım. Ve bayağı düşmüştü sosyal netim Y K S'de. M S Ü'de on altıya üç yapmıştım. Ki M S Ü hani sosyali daha zor. Ee, şeyde de Y K S'de de on altıya beş. on altıya beş yapamam. on dörde beş mi yapmıştım? on üçe beş mi yapmıştım? Öyle bir şey yapmıştım. Çok kötü yapmıştım sosyali. Zaten ondan sonra ben evet mezun. <laughs> Neyse, böyle bir defterinizin bence kesinlikle olması gerekiyor bilmediğiniz kavramlar için. Ve yapamadığınız sorular için de ayrı bir defter. Böylelikle iki kere tekrar etmiş oluyorsunuz aslında yapamadığınız, bilmediğiniz kavramları. Sonrasında arkadaşlar ben şunu yapıyorum. Sosyal için ekstra bir zaman ayırmıyorum. Şöyle ekstra bir zaman ayırmıyorum. Sabah kalktığımız zaman hepimizin ilk işi telefona sarılmak oluyor. Ve hani ben öyle köyde, yaş- köyde yaşadığım için diye de şey yapmak istemiyorum ama ev soğuk oluyor. Öyle olunca da yataktan çıkmak da istemiyorum. Hani kalksam belki matematik çözerim ya da fizik çözerim, bir şeyler çözerim hani. Ee, ama yapmak istemiyorum. Yatağımın içindeyken telefonumla e, ya da bilgisayarım işte yanımdaysa sosyalimi dinliyorum. Ya da mesela ben on ikinci sınıftayken gerçekten uzun bir yol gidiyordum. Yarım saat, yaklaşık yarım saatlik yol gidiyordum okula gidip gelirken. Ve ben gidip gelirken hep sosyal izliyordum. Yani bunlar sizin ım, kendinize yaratabileceğiniz vakitler aslında. Bunlar benim çok verimsiz geçiyordu zaten. Ben bunu değerlendirmiş gibi oldum. Eğer sizin de böyle zamanlarınız varsa kesinlikle sosyal dinleyin. <laughs> Ya da mesela ben şimdi ev işi yaparken ya da işte odayı toplarken falan kulaklığımı takıp sosyal açıp dinliyorum. Hani müzik dinlemekle çok aynı değil, evet. Çok keyif de vermiyor, haklısınız ama yolun sonunda bana keyif veren şeyin bu olacağını biliyorum. O yüzden öyle. Bu şekilde boş vakitlerinizde kendinize sosyal dinlemeye adayabilirsiniz. Kanal önereceğim. Çünkü hani matematikte de matematikte çok önermemiştim ama sosyal için kesinlikle kanal önermem gerektiğini düşündüm. Şimdi tarih için, tarihten başlayalım. Tarih için dört tane hoca önerebilirim. Ee, en sevdiğimden en sevmediğime <laughs> doğru gideceğim bu arada.
Celal Hoca'yı çok seviyorum ama Celal Hoca eşit ağırlıkçılara yönelik anlatıyor bence daha fazla. Çünkü videoları çok uzun. Yani direkt ben eşit ağırlıkçı olsaydım sabah akşam öğlen yatsı Celal Hoca dinlerdim. Çünkü hem çok eğlenceli anlatıyor hem anılarla anlattığı için daha fazla kafada kalıyor. Ama işte öyle bir zamanım yok. Sonrasında Sosyal Kale. Sosyal Kale'yi de çok seviyorum ama videoları eski olduğu için ve daha çok e, şeye hitap ediyormuş gibi geliyor bana. Böyle okul sınavlarına çalışırken sürekli oradan izlediğimden herhalde. E, Sosyal Kale ikinci sırada. Sonra Sela Saadettin Akyayla konuşamıyorum. Saadettin Hoca'yı da çok seviyorum. Hani ben yazıp anlatan hocaları daha fazla seviyorum. Hani bir slide üzerinde gösterendense. Ee, o yüzden çok daha iyi. Bir de etkileşim kurmaya çalışıyor hoca. O da çok hoşuma gidiyor. Ee, sonrasında da Onur Gece diye önereceğim. Ama Onur Gece'yi şöyle bana yorumlarda zaten gelmişti Onur Gece. Geçen yıl falan. Ve ben çok izlememiştim. Ee, Onur Gece'nin videoları bir de eski biraz. Yani müfredat değişti, ne kadar değişti, tarih çok değişmez herhalde diye düşünüp bakabilirsiniz. Ben şöyle bir bakmıştım hocamıza. Ve işte slide olması beni biraz şey yaptı. Hmm, yok. Çünkü bir de opsiyonum çok bir ders. Mesela dine geldiğim zaman bir tane hoca var dinleyebileceğiniz. Ki dinler misiniz orası da tartışılır. Neyse. Bu dört hocayı öneriyorum. Ee, Celal Hoca'nın şey videolarını dinlemezsiniz bile. Ders videolarını dinlemezsiniz bile. Bence bir hocanın ders videolarını dinledikten sonra Celal Hoca'dan soru çözümlerini dinleyebilirsiniz. Onlar da gayet güzel. Ben onları dinliyorum mesela. Sonrasında coğrafyaya geldiğimiz zaman iki tane T Y T hocası, bir tane de K P S S hocası önereceğim. Ben K P S S hocasını geçen yıl keşfetmiştim. Onu da çok seviyorum. Şimdi coğrafya için herkesin önerdiği coğrafyanın kodları var. Bu şaşmaz zaten. Herkese, kime sorarsanız coğrafyanın kodlarından çalışmıştır muhtemelen. Sonrasında Yavuz Tuna var. Bu hoca da çok bilinen bir hoca galiba. Yani çok bilinip bilinmediğini bilmiyorum. Ben biliyorum da. <laughs> Bu da sanki yorumlarda falan gelmişti çünkü geçen yıl. Oradan mı öğrendim yoksa kendim araştırıp mı öğrendim gerçekten hatırlamıyorum. Ee, Yavuz Tuna'yı da çok rahat bir şekilde önerebilirim. Ben şu an coğrafyanın kodlarından izliyorum ama yılın içinde muhtemelen Yavuz Tuna'yı da bir kere dinlemiş olacağım. En sonunda da Mehmet E- Evet. Konuşam yanlış söylemiş olabilirim hocamızın adını. Kusura bakmayın. Ee, o da K P S S için anlatıyor ve ben onun tarzını, tarzını da çok beğenmiştim. Ona da bakabilirsiniz. Ama işte K P S S ile ne kadar uyumlu ne kadar uyumlu olmadığını bilmediğim için ben hani konu konu araştırıp öyle izlemiştim. O yüzden bir oynatma listesi var mı bilmiyorum. Sonra felsefeye geldiğimiz zaman felsefe için iki tane hoca var ama bence kesinlikle ve kesinlikle hocalara geldik dinlenmeli. Ben hocalara geldiğin o beş altı yıl önceki oynatma listesine bayılıyorum. Hani oradaki hocamızın sempatikliği <laughs> benim şey. Hoca sempatik diye izliyorum falan. Ee, Yani çok iyi bence ve orada da bir etkileşim olduğu için, karşılıklı bir öğrenmeye dayanan bir süreç olduğu için o benim çok hoşuma gidiyor. Diğeri de Felsefe Atölyesi. Felsefe Atölyesi'ni de geçen yıl dinlemiştim ama hocamızın çok anlatım tarzı bana uymuyor. Ama gene de önerebilirim. Güzel anlatıyor eyvallah ama bana uymuyor. En sonunda dine geldiğimiz zaman Enise Özdemir var. Bu da K P S S için mi, T Y T A Y T için mi hatırlamıyorum. Bir dakika bakayım. T Y T içinmiş. Onu da bu video için araştırıp öğrenmiş oldum. Hani önerebilir miyim, öneremez miyim diye şöyle bir, bir ilk videosunu izledim. Ve hani hocamız çok tatlı bir şekilde anlatmış. İzleyebilirsiniz ama dinde çok video izleyeceğinizi düşünmediğim için çok araştırma da yapmadım. Sadece dinde e, bazı bu T Y T A Y T kanalları var ya, kavramları veren falan, kısa videolar yapan. Oralardan kavramlara bakabilirsiniz bence. Ben öyle yapmamıştım. Ben işte kendi defterim vardı. Oradan bakmıştım ve e, benim için gayet yeterliydi. Bu arada benim ben de T Y T Sosyal'de çok düşüklerde başladım. Hani o yüzden hiç kötü yaptığınızı falan düşünmeyin. Çünkü sosyal genelde bilgi istiyor. Okuma sorularını yapabilmiştim sadece. yedi ile sekiz net arası bir şey yapmıştım. Ve ilk T Y T netim zaten kırk dokuzdu benim. Hani o yüzden hiçbir şekilde kafanıza takmayın. T Y T Sosyal'i acayip kolay bir şekilde yükseltebilirsiniz. Hani ders aralarınızda, etüt aralarınızda, molalarınızda falan bir kulaklık takıp e, dinleyeceği, dinleyip halledebileceğiniz bir ders aslında. Kafanızda büyütmenize hiç gerek yok. Bu arada üç tane de deneme önereyim hadi. Ee, birincisi Yayın Denizi Pro'nun denemesi var. Ama bunu kesinlikle M S U'ya yakın çözmelisiniz bence. Ben yazın çözmüştüm ve çok pişmanım yazın çözdüğüme. Çünkü o kadar iyi bir kaynak ki. Çok fazla kavramı var. Ya kesinlikle şu defterim o kadar çok kavram katmıştı ki. Ee, bilmediğiniz şeyler çok çıkabiliyor. Hani kenarda köşede kalan bilgileri soruyorlar ve M S U zaten bizden biraz bunları istiyor. O yüzden onu kesinlikle önerebilirim ama biraz daha sonralarda. Sonrasında Bilgi Sarmalı. Zaten Bilgi Sarmalı'nınki gerçekten mükemmel. Ben de yirminci denemesinde falanım herhalde. Ya on beş yirmi arası bir şeydeyim. Ee, en sonunda da Elit Karma'yı önerebilirim. Elit Karma'yı da ben şu an işte son bir denemesi kaldı. Onu da bitecek. Onda da kavramlar çok fazla. Özellikle sosyal ve din açısından. Hani bilmediğiniz, kenarda köşede kalan, e, genel denemelerde önünüze çıkmayan kavramları önünüze koyuyor ve bir şeyleri öğrenmenizi sağlıyor. Bunu da o yüzden önerebilirim. Ben T Y T netlerimi bu şekilde yükselttim. T Y T sosyal netimi bu şekilde yükselttim. Sizin de eğer bana tavsiyeleriniz varsa ya da birbirinize tavsiye verebileceğiniz bir şeyler varsa kesinlikle sizin de tavsiyelerinizi bekliyorum. Evet. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hepiniz kocaman. Bay bay.